I remember Revelations. And I looked as he opened the sixth seal.
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Judgment Day.
Hayalet Avcıları, Öteki Dünya.
Raise a cult.
I'm calling about what happened in New York.
Film, taşra kasabasına taşınan bir ailenin kendilerine kalan hayalet avcıları mirasıyla bulundukları kasabayı büyük çaplı bir hayalet istilasından kurtarmaya çalışmasını ele alıyor.
Oh my God. What is happening here?
My grandfather was a Ghostbuster. Something was coming and he knew it.
I think we opened the gates of hell.
What's going on? Everybody okay?
They got a call, said there was trouble in the house.
Now, I don't even mind you saying we hard on these kids. You know why? Because we are. That's our job, to keep them off these streets.
Kral Richard, Yükselen Şampiyonlar.
Check on the kids.
Unlikely.
Okay, you making a mistake, but I'm gonna let you make it.
Will Smith'in başrolünde yer aldığı yapım, tenise damga vuran Serena ve Venus Williams kardeşleri ve onları her daim destekleyen baba Richard Williams'ın hikayesini anlatıyor.
The most dangerous creature on this whole earth. It's a woman who know how to think.
Yes, Daddy.
Ain't nothing she can't do. You gonna show them how dangerous you are?
Yes.
Elfi asla gerçek bir minik elf olamayacaksın asla. Şu ana dek bir el sanatı öğrenmek için attığın her adım fiyaskoyla sonuçlandı.
Pişiriciler.
Bana el sanatı öğretecek bir insan arayacağım. Ve ondan sonra kimse bana beceriksiz diyemeyecek.
Animasyon türündeki yapım, 200 yıldır yerin altında yaşayan elflerin yeryüzüne çıktıktan sonra değişen hayatlarını konu alıyor.
Hayattaki amacımız yardım etmektir. Bu fırını sadece minik elfler kurtarabilir. Ay, iyi görünüyor. Oh, güzel.
Seni inatçı katır.
Sakın yapma. Gaz roketi kalkışa hazır.
Evet.
Is she here yet?
Not yet, ma'am, no.
Then she's late.
Yes, she is late.
Spencer. Pablo Larraín'in yönetmenliğini üstlendiği film, Noel tatilinde olan Prenses Diana'nın Prens Charles'la olan evliliğini bitirme kararını aldığı hafta sonuna odaklanıyor.
3 days. That's it.
Fight them. You are your own weapon.
Will they kill me, do you think?
Sen de kimsin?
Yan etki. Yapım, hastalığına çare için aldığı ilacın yan etkisiyle hayatı değişen Cem ile arkadaşlarının hikayesini anlatıyor.
Kayıt numarası 21. Dünden beri aslında ilacın etkileriyle ilgili yanıldığımı düşünmeye başladım.
Kasım ayının 3. vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.